Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Doktor Mustafa Adıgüzel, Ulaştırma Bakanlığı'na Ünye Akkuş Niksar yolunun son durumunu sordu. Bakanlıktan gelen cevaba göre ise bu yolla ilgili herhangi bir yatırım programının olmadığı bilgisi alındı.
Ulaştırma Bakanlığı'na Ünye Akkuş Niksar yoluyla ilgili önerge verdik. Bu yolun durumu nedir? Çünkü bölgenin beklentisi var. Bize bu yolla ilgili herhangi bir programın olmadığını, herhangi bir yatırım programında olmadığı cevabı geldi.
Cumhuriyet Halk Partili Vekil AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un iki bin on beş yılında sarf ettiği sözleri hatırlattı.
iki bin on beş yılında Numan Kurtulmuş genel seçimlere geldiği zaman bu yolun en kısa sürede tamamlanacağını söylemişti. Yani başlamayan bir şeyin nasıl tamamlanacağını anlamadık. Yani aslında böyle bir şeyin hayatta bile olmadığını öğrendik. Yani biri bizi kandırıyor.
Adıgüzel, Numan Kurtulmuş'u geçtiğimiz hafta yaptığı açılış programları üzerinden eleştirdi.
Zaten Numan Kurtulmuş Ordu'ya tek kuruş faydası olmamış bir siyasetçidir. Geçen hafta buraya gelmiş gitmiş. Ona tabii bir yaptığı bir hizmet olmadığı için kesecek bir kurdele bulamamışlar. En sonunda Fatsa'daki yıllar önce yapılmış, hatta yüzde yetmişi satılmış belediye binasını açtırmışlar. O da bir enteresan, satılmış binayı açacak duruma düşmüş.
Mustafa Adıgüzel, o binayı açacağına problemli olan yolları yaptır dedi.
Gelip de orada yıllar önce yapılmış yüzde yetmişi satılmış belediye binasını açacağına git Ünye'de yıllardır yapılmayan, üç yıldır donuk durumda kalan kültür e, sarayını yaptır önce. Git Akkuş Ünye yolunu yaptır.
Cumhuriyet Halk Partili vekil Ordu kırsalındaki yol sorunlarını hatırlattı.
İnsanlar hizmet istiyor, yol istiyor. Bakın Gölköy'de çeşmeden çamur akıyor. İkizce'de hiçbir şey akmıyor. Su da akmıyor. Yol için şikayetler var. Şurada Topluca'da on yedi mahalleye giden yolun yirmi metresi bozuk. yirmi yılda yirmi metre yolu yapmaktan aciz bir hükümetten bahsediyoruz. Aciz bir yerel, yerel yönetimden bahsediyoruz. Çambaşı, Yeşilce ve Mesudiye yolunda yolda çizgi yok. Bir tarafı uçurum, sisli bir coğrafya. Yani oradan gittiği zaman vatandaş Allah korusun hayatta kalması mümkün değil. Defaatle söylüyoruz, karayolları büyükşehir atıyor, büyükşehir karayollarını atıyor.
Vatandaşın yapılanları unutmayacağını söyleyen Adıgüzel, seçimi işaret ederek vakti gelince bunun hesabını verecekler dedi.
İnsanlar yolda yol arıyorlar. Çeşmede su arıyorlar. Okulda öğretmen, temizlikçi, hizmetli arıyorlar. Hastanede doktor arıyorlar. İnsanlar sürekli bir arayış halinde ama bu insanlar aynı zamanda da deftere kaydediyorlar. Vakti zamanı gelince bunun hesabını verecekler.
Hayırlı uğurlu olsun.